Arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum hepinize. Bugün yine ALB Yatırım'dan sevgili Yavuz Hacıoğlu var. Sevgili kardeşimiz Yavuz Beyciğimiz. Nasılsınız? İyi misiniz güzel kardeşim?
İyiyim. Şükür yaramaz bir şey yok Sami abi.
Vallahi abicim şimdi piyasalarında pek bir tadı tuzu yok. Herkeste bir belirsizlik. Herkes birbirine ne olacak, ne bitecek onu soruyor. Ama bizim kanalda da böyle en gerçekçi yorumları yapan analistlerimizden biri de sensin bu arada. Çünkü dobra dobra neyse onu söylüyorsun yani. Şimdi ondan dolayı da ayrı bir kitle var seni seven, onu söyleyeyim yani.
Abi yapacak bir şey yok. Şimdi Sami abi, insanların tabii pozisyonları var. Çok büyük zararlar oluştu Türkiye'de özellikle son birkaç ayda. Yani endeks zirveden %10 aşağıda ama bir sürü hisse %30-40 aşağıda.
Maalesef.
Bunun bir sürü sebepleri var. Bunlara zaman zaman ben de başka arkadaşlar da değiniyor.
Şöyle söyleyeyim Yavuzcuğum, şöyle bir yorum var mesela. Ben bu yorumu çok beğendim, onu da seninle paylaşayım. Seninle ilgili özellikle. Yavuz Bey çok dobra, kelimeleri de özenle seçiyor. Çok gerçekçi de yorumlar yapıyor. Yani lafı dolandırmıyor Yavuz Bey diyorlar. Mesela bu tam da seni anlatan bir şey. Ben seni özel hayatımızda da biz görüştüğümüz için, seni bildiğim için ben tamam mı diyorum ki evet ya böyle bak. Yani demek ki doğru anlaşılmışız diyorum, tamam mı?
Bir arkadaşımın mahkemede şahidi idim birkaç ay önce. Şahit olarak gittim mahkemeye. Hakim soruyor.
Bak geliyor.
Ben de söylüyorum bildiklerimi. Bir süre sonra hakim aynı bunları söyledi. Dedi ki ya dedi ne kadar netsiniz falan dedi, tamam mı? Hakim dedi bunu yani.
<laughs>
Yani dedim hani böyle.
Sende gri yok arkadaşlar. Sevgili Yavuz'un grisi yok. Ya siyahtır ya beyazdır. Yani çok net, onu söyleyeyim size.
Cumartesi günü bahsettim ya, San Mari'de bir yatırımcı buluşması organize ettik. Sağ olsun ilgi gösterdi yatırımcılar, izleyicilerimiz.
Evet, evet.
Ya ekonomi ekranından gelen izleyicilerimiz de vardı. Eğer izliyorlarsa ya da izlerlerse çok teşekkür ediyorum onlara da. Bir kere borsa tarafından bahsedeyim o netliği, tamam mı? Diyorum ya geleneksel teknik analiz yapmıyoruz falan diye. Şimdi teknik analiz işin bir tarafı. Bir de abi bak bunu ben İlber Ortaylı'dan duydum mesela. Hani analitik düşün, tarih merakı analitik okumak ya da tarihin derinliklerine inmek diyelim biz buna. Analitik düşünmeyi sağlarmış abi. Hani bazen yazıyorlar yorumlara sağ olsunlar. Yakalıyorlar bir şeyleri çünkü bazı izleyicilerimiz. Ben bunun böyle olduğunu bildiğim için tarih merakım yok gerçekten. Merakım olduğu için var. Şimdi bir de işin teknik analizi, fiyat analizi tarafına geldiğimde de yani bir takım ortalamalar, çizgiler filandan ziyade biz biliyorsun biraz hareketin önüne geçmeye çalışıyoruz. İşte dalga saymaya çalışıyoruz falan. Çok kıymetli hocamdan öğrendiklerimle bunları yapmaya çalışıyoruz.
Bakıyorsun olay belli, o zaman hiç sağa sola çekmeden söylüyorsun yani hani sorulanın sana göre öngördüğün cevabını, düşündüğün cevabını. Orası öyle. Gelelim Amerika'ya abi. Bir kere bütün bu olanlar bana ne çağrıştırıyor abi? Şunları çağrıştırıyor. İnsanların etkileyebildiği en uzun dalgalar 300-350 sene diye teorisyenlerin hani hesaplamaları. 500 seneye kadar çıkanlar da var ama benim de hani böyle tamam dediğim aşağı yukarı bu yıllar. Çünkü bunu imparatorluklara uyguluyorsun. Hani Osmanlı'nın iyi zamanlarını uyguluyorsun. Roma İmparatorluğu'na, başka medeniyetlere uyguluyorsun. Uzayan oraya kadar uzayabiliyor. 250-300 senelere gidebiliyor. Toplam ömrü uzun oluyor, daha uzun oluyor ama iyi dönemleri, hani başlangıç ve dalganın bittiği yer, tamam, aşağı yukarı o. Ne söylemeye çalışıyorum? Sanayi devrimi ne zaman başladı? Değil mi? Buharlı makinenin bulunmasıyla 18. yüzyılda, 17, işte 1700'lerin biraz aşağısı, biraz yukarısı.
1700.
Ne kadar zaman geçti? 300 sene geçti. Tamam. İkinci Dünya Savaşı'ndan, şimdi sanayi devrimlerini de tek tek saydığımız zaman geçişler sancılı oluyor. Artı şimdi bu Endüstri 4.0, Web 3.0 vesaire, biz bunları bazı programlarda tekrarladık. Şimdi gerçekten çok bir şeylerin öncekilerden çok daha fazla dönüşeceği bir zamanlar yaşıyoruz gibi gözüküyor. Hiçbir şey sonsuza kadar aynı yönde gitmez. Hele de insan faktörünün etkilediği süreçlerden bahsediyorsak. Dolayısıyla çok büyük bir dalganın aslında hani düzeltmesi olacak gibi gözüküyor. Bunun emareleri var. Bak, dotcom balonu bunun emaresiydi 2000 yılı Nasdaq. 2008 krizi bunun emaresiydi diye düşünüyorum. Sonrasında yaşadıklarımız, bakın dünya kadar para basıldı. O bizim özellikle batımızdaki ülkeler, doğumuzda da özellikle Japonya, değil mi? Çok zenginleştiler. Ama geldiğimiz noktada ne oluyor? Mesela 2008 krizinden sonra bilançolar 10-15 katına çıktı. 15-20 trilyon dolarlara çıktı büyük merkez bankalarının bilançoları. Ama insanları harekete geçiremediler tüketmek adına. Niye? Bir doymuşluk var, bir yaşlanmışlık da var, demografik problemler falan var. Şimdi demografik problemin oluştuğu yerde onu hemen tersine çevirmek mümkün mü abi? İmkansız. Mümkün değil. Ne yapıyorlar? Bakın o kadar büyük teşvikler var. Hani çocuk yapın biz bakarız. Tamam mı? Yok, olmuyor. Hepsi bunların bir emare. Yani çok büyük bir dalganın artık hani böyle bir düzeltmesinin olacağın emareleri. Şimdi düşünebiliyor musun? Silikon Vadisi Bankası. Ya Silikon Vadisi yani dünyanın teknoloji merkezi. Tamam. Benim diyen orada işte. Ya orayı ya o 1983'te kurulmuş bir de hani bu bebe bir banka da değil. 40 yıllık bir bankadan bahsediyoruz. Öyle çok küçük değil. 16. büyük bankasıydı Amerika'nın. Düşünebiliyor musun abi? Ya bu bankanın risk yönetimi şu süreci yönetemedi.
Boş.
Koltuğu boş.
Allah Allah. Ya, niye? Ne diyoruz arada bir de? İnsanoğlu beşer, beşer şaşar. Şaşıyormuş. Yani Silikon Vadisi Bankası'nı yönetenler şaşıyormuş. Credit Suisse 1856 abi kuruluş. 1856. Oluyor mu? Oluyor. Mesela bak buradan bir yere geleyim. Şimdi bu bankacılık krizinin tam olarak önüne geçilmesi için Amerika'da orta ölçekli bankaların bir koalisyonu var. Koalisyon ya Türkçe çevirmesi neyse bir grup diyelim, tamam. Bunlar hükümetten işte ilgili kurumlardan, hazineden, Merkez Bankası'ndan şunu istiyorlar. Diyorlar ki 2 yıl boyunca bütün mevduatlar sigorta kapsamında olsun. Eğer sistem gerçekten çok büyük, büyük bir zafiyet yaşayacaksa eğer bu olmadığı takdirde olmalı gibi geliyor insana. Ama olduğu zaman ne olacak abi? Şimdi mesela Türkiye'de ne yapıyoruz? İnsanlar vergilerini ödemiyorlar, banka borçlarını ödemiyorlar. Bir süre sonra yapılandırıyoruz. Sonra bir daha yapılandırıyoruz, bir daha yapılandırıyoruz. İşin cılkı çıkıyor. Şimdi buradan geçelim o 2 yıl mesela bütün mevduatlar. O zaman risk yönetimi ne olacak, değil mi? Ya bu içinde bulunduğumuz liberal ekonomik sistem, hele neosu, tamam mı? Batan batsın sistemi aslında Sami abi.
Tabii.
Ama şimdi o batmalar da dediğim gibi yani sistemik bir risk haline gelip sistemin tamamını tehdit edecekse belki de atacaklar öyle bir adım ya da belki başka bir ara yöntem bulacaklar falan.
Tabii.
Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Yani siz 2 yıl, o zaman bankaların risk yönetimi ne olacak?
Tabii.
O zaman sapla saman birbirine karışmış olacak. İyi bankacı, kötü bankacı, iyi banka, kötü banka gibi. Dolayısıyla enteresan zamanlar yaşıyoruz. Ama şaşırıyor muyuz? Valla ben şaşırmıyorum. Daha da olacaktır bunlar. Bu geçiş süreci, bu düzeltme süreci tamamlanmadan her şey geride kaldı diyemeyeceğiz ve bu yıllar alacak diye düşünüyorum.
Bu arada sevgili Yavuzcuğum bir şey ilave edeyim araya. O sanayi devrimi, endüstri, bunlar 300 yıllık, belki 200-300 yıllık zaman diliminde olan, hani geniş bir zaman diliminde olan bu değişim dönüşüm dönemleri Endüstri 4.0'la beraber iyice bu kısaldı. Yani biz 300 yılı aslında bir 30 yılda, 40 yılda falan yaşıyoruz. Bunun aslında sancısını çekiyoruz. Direkt bunu söylüyorsun değil mi? Ve sancısını çektiğimizde çok sert olmasının sebebi de bence bu.
Evet.
Çünkü kısa zamanda çok büyük olaylar oluyor ve bu <laughs> dalga boyunun yükselmesinin sebebi de bu oluyor. Zannediyorum bunu tam olarak buna ifade ettin sen de. Ben de böyle anladım. İnşallah doğru anlamışımdır.
Aklıma da çok da güzel bir şey getirdin.
Ve tabii ki bunu...
Çok da güzel. Ne getirdin?
Ha.
Logaritma fonksiyonu, matematiğin güzelliğini getirdin abi bak.
Ne? Tabii.
İzleyicilerimiz üşenmesin, Google'dan açsınlar logaritma fonksiyonunun grafiğine falan bir baksınlar. Nasıl oluyor?
Tabii. O böyledir o.
Bak o dediğin zaman hani anlatabiliyor muyum? 300 senede ne olmuş? Son 20 senede ne olmuş? Tam olarak logaritmayla açıklanabilecek bir zamansallık diyelim buna.
Evet, baktığın zaman.
Daha doğrusu zamansal, daha doğrusu hani daha az zamanın daha fazla şeye etki ediyor olması, daha fazla şeyi kapsıyor olması.
Aynen öyle. Zamansallık. Evet, az zamanda yoğun yaşıyorsun. Yoğun yaşayınca şiddeti çok yüksek oluyor.
Evet. Evet.
Aynen öyle.
Bak buradan mesela belki de hani söylediğimizde birçok insanın merak edeceği bir yere hemen atıf yapalım.
Çok şiddetli oluyor.
Gel logaritma ile alakalı. Şimdi Sami abi hatırla, gençlik çocukluk zamanlarımızı hatırlayalım. Yani 0-10 yaş arası sanki 50 yıl gibiydi. 10-20 yıl yaş arası o da çok uzundu. 20'den sonra ufak ufak hızlanmaya başladı. 30 ve her böyle zaman geçtikçe daha hızlı geçiyor sanki. Ya bakıyoruz geçen dün gibi diyoruz, hani 10 sene önce dün gibi diyoruz falan. Hani böyle 40-50 yaşlarındaki bizler, 60 yaşlarındaki insanlar.
Aynı bugünkü durum.
Heh. O ne biliyor musun abi? 1 bölü payda. Önceden bak o 15 yaşındayken 1 bölü 15 yapıyorsun.
Tabii.
Şimdi 1 bölü 50 yapıyorsun.
Şimdi 1 bölü 50 yapıyorum.
Ters çevir onu, al cevabını. Anlatabildim mi? Logaritma.
Şimdi 1 bölü 50 olunca zaman daha kısa zamanda daha çok şey, zaman nasıl geçti farkına varmıyor.
Evet abi. Bu halbuki matematik karşılığı da var. Yani yaşadığın bir şeyin matematikte de karşılığını görüyor olmak yani hoş bir şey, güzel bir şey. Ya denklem çalışıyor anlamına geliyor.
Bu şeye de benziyor değil mi Yavuz? Bu mesela bankalar devlet tahvili satın alıyorlar. Şimdi faiz oranı arttıkça kesirin paydası büyüyor. Paydası büyüyünce bölündüğü zaman faiz oranı arttıkça onun faiz geliri, bankadaki geliri azalıyor.
Silikon Vadisi oluyor abi. Vadide kalıyorsun abi. Vadiden çıkamıyorsun o zaman.
Ya, aynen öyle.
Tedbirsiz yakalanırsan.
Yani şu paydayı büyüttükçe aslında bir zamanda da bir daralma ve küçülme yaşanıyor.
Abi şimdi bak payda dedin, bak konunun özüne dönene kadar biz var ya dünyayı gezeceğiz abi.
Gayet valla matematik güzel konuşuyoruz.
Payda dedin, şimdi bak aklıma ne getirdin? Bizdeki paydayı getirdin abi. 2021 yılında hazinemiz 116 milyar lira borçlandı, tamam mı içeriye? 116 milyar. 2023'te öngörülen borçlanma 1.1 trilyon. Yani 2 yılda çarpı 10. Paydanın büyüme hızına bakar mısın abi?
Of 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 of.
O kadar büyük ki ödeyeceğimiz faturalar önümüzdeki 1-2 sene içinde. O kadar büyük.
Ama zamanı uzatamıyoruz.
Uzatamıyoruz abi maalesef.
Ya.
Öyle bir.
Sorun bu zaten.
Şimdi bak
Peki zamanı uzatamadığımız bu paydanın büyümesi bizi nasıl etkiliyor? Gelelim bize.
abi, şimdi abi henüz payda genişlemeye devam ettiği için sıkıntılı yansımalarını henüz görmüyoruz.
Tam yerine geldik yani.
Evet, fiyatlar, enflasyon korkunç bir hızla yukarı gitti, gitmeye de devam ediyor ama payda da büyüyor. Yani piyasaya sürülen para, genişlemeci politika, anlatabiliyor muyum? O yüzden etkisini görmüyoruz. Evet, sinirleniyoruz bazen. Ya bu dün bu fiyattı, bugün bu fiyat oldu diyoruz işte bilmem ne. Ama payda da büyüdüğü için cebe giren rakam da işte onun peşinden kovalıyor. Yetişemiyor ama kovalıyor. Hani Bir kilo yerine yarım kilo alıyorsun ama alıyorsun. Sıfıra düştüğü zaman ya da 100 grama düştüğü zaman asıl sıkıntıları yaşayacağız. Şu, ya biz hani 1,5'tan neden 1,5 FK'dan neden Akbank almıyorlar, işte İş Bankası almıyorlar falan diyoruz. İşte bunlardan dolayı almıyorlar. Bu adamlar bunun hesabını yapabiliyorlar. Biz nasıl yapabiliyorsak onlar da yapabiliyorlar. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bak, o mesela Silikon Vadisi'ni batıran hareket, faizlerin yukarı gitmesi.
Biz yapabiliyor muyuz?
Şimdi düşün ki bu politikaları belli ki seçime kadar, hani daha dün akşam canlı yayında Sayın Cumhurbaşkanı şey yaptı işte, en düşük emekli maaşını 5500'den 7500'e çıkardı değil mi? Hala paydayı genişletiyoruz. Şimdi belli ki seçime kadar bu böyle gitsin isteniyor. Ne olacak sonra abi? Bak kim gelirse gelsin, kim kalırsa kalsın. Tamam mı? O sürdürülemez sınırına gelmiş olacağız. Sınırımız seçim gibi gözüküyor abi. Tamam.
Ya.
Ondan sonra o kocaman faturayla baş başa kalacağız. Ve ben şöyle düşünüyorum.
Eyvah eyvah.
Kimsenin hiç böyle yani keyfi, osu busu kaçmasın. Daha geçen yani insan, her şey insanlar için. Yani ben böyle konuştuğum zaman ya bir iş diyorlar bana falan. Hani düşüş falan hani seviyor muyum demek istiyorlar. Alakası yok. Borsa yükselirken de deli gibi long yapıyorduk yani.
Yok, ne alakası?
Onu al, bunu al, model portföyler falan havada uçuşuyordu. Değil mi? Ama geldiğimiz nokta bu nokta. Gerçekten bunun ismini iyi koymak lazım. Acayip derecede korumacı olmak lazım. Hani tasarruf sahipleri için söylüyorum. Çünkü bu fatura çok büyüdü. Bu fatura bir şekilde bir gün ödenecek. Yani bizim şu özellikle son birkaç senedir çok fazla popülist, fazla genişlemeci, dünyada eşi benzeri görülmemiş ölçüdeki genişlemeci politikalarımız, irrasyonel politikalarımızın bir faturası olacak ve bu fatura oldukça büyük gözüküyor.
Bu faturadan borsa nasibini ne kadar alır? Yani daha doğrusu borsa bu faturanın ne kadarını öder borsamız?
Abi bak, borsa bu faturanın kokusunu yılbaşından beri almaya başladı. Yılbaşından beri bir fon çıkışı var, para çıkışı var borsadan.
Değil mi?
İşte deprem sonrası malum oluşturulan bir takım fonlarla desteklendi borsa. Ama o da artık zayıflamaya başladı. Özellikle son birkaç gündür ciddi anlamda bir heyecansızlık, bir frekans düşüklüğü var borsada. Nisan ayında seçime yakın gene hani bu doğalgazdır, yerli otomobildir, işte bunlar da böyle bir hava oluşabilir. Oluşmaz demiyorum. Son olur ama bak diye düşünüyorum.
Peki bir soru daha. Eğer yabancı para yolunu şaşırır da seçimden sonra Türkiye'ye gelmeye, yabancı sermaye Türkiye'ye gelmeye bir anda karar verirse ne olur?
Gelmez abi. Bir anda öyle bir karar vermezler. Biz şimdi Türk'üz ya, onlar da Türk gibi düşünüyoruz diye şey yapıyoruz. Öyle bir anda öyle gideyim geleyim kararını biz veririz abi. Onlar vermezler. Gelmezler diye bekliyor. Bak zorla abi.
Daha şansımı zorlayabilir miyim? Biraz daha şansımı zorlayabilir miyim?
Zorla.
Peki bu bir ay değil de mesela seçimi atlattık. Baktılar ki biz hukukun üstünlüğünü savunuyoruz, işte anayasal ayrılıkları savunuyoruz, kuvvetler ayrılıklarını savunuyoruz filan. Biraz da bak biz artık düzelme yolunda gidiyoruz dedik ve güven iklimi oluşmaya başladı. 3 ay sonra yabancılar yolunu şaşırıp da tekrar bir gelmeye kalkarlarsa?
Abi şimdi şöyle bir şey var. Bir kere mevcut iktidar devam edecek olursa o olasılıklardan bahsetmiyorum. Yani onlar tutup da ortodoks geleneksel ekonomi politikalarını geri dönmeyecekler. Bu da sürdürülemezse ne olacak? Buraya girmiyorum. Muhalefet kazandı diyelim. O kadar parçalı bir yapı ki. Şimdi muhalefet tek tek isimlerini saymayalım. O kadar parçalı ve bana göre problemli bir yapı ki.
Doğru.
Bilmiyorum. Yani yok. Şimdi hiç hayal kurmayalım abi, tamam mı? Yani bence benim düşüncelerim tabii bunlar. Bir görmek lazım ama dediğim gibi fatura büyük. Yabancı bunun hesabını yapabilir. Öyle körü körüne gelmez abi yani diye düşünüyorum ben.
Peki son soru. Altın yatırımcısı hakikaten Yavuz, bu kadar belirsizliğin olduğu yerde hani ben olsam hani altın daha bir şey geliyor bana şu anda. Yani daha bir güvenli liman gibi. Çünkü her riskten, her problemden altın yani nasipleniyor, güçleniyor.
Katılıyorum sana. Bir kere altın gerçekten de özellikle 1800 dolarların üzerinde gelişen bazı konulardan itibaren gücünü daha net gösterdi. Hangileri? Biliyorsun son birkaç haftada hani bu banka batık konusu olmadan evvel Fed'in bu dünkü toplantıda 50 baz puan faiz artırımı yapması ihtimali kuvvetlenmişti, değil mi? Banka batmadan önce, bu bankalar batmadan önce. Mesela ne oldu? Ona endeksler negatif tepki verdi. Altın ilk başta küçük bir negatif, sonra hızlıca toparlanan bir altın gördük. Ben de o aşamalardaki hani sorulduğunda hatta bu ekranda da ben bunu o zaman jeopolitik konulara bağlıyorum diye yorumluyordum.
Doğru.
Üstüne bir de bunlar eklendi. Bir de formasyonumuz var bizim abi.
Al.
Bir de formasyonumuz var. Şimdi altında bir beşinci yani nihai yükseliş dalgası var ve bunun içindeyiz şu anda. Tamam mı? Enteresan hedefler oluşabilir yukarıda. Ama şart var 2000 doların, hani 2000 dolar öyle enteresan bir seviye ki bana göre. Altın tarihi boyunca 2000 doların üstüne sadece pandemiden sonra bir çıktı, bir de geçen sene savaştan sonra çıktı ama kalamadı. Toplam 2000 doların üstünde geçirdiği süreyi toplasanız bir ay etmez.
Hı hı.
Dolayısıyla hani oradan 1600'lere gidildi falan. Dolayısıyla 2000 doların üzerindeki altın aslında insanları da biraz endişeye de sevk eder diye düşünüyorum abi. Yani 2000 doların üstünde kaldıkça kaldıkça alıcısı da artar diye düşünüyorum.
Hı. İlginç bakış.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü niye böyle derler?
O zaman
Ne oluyor ki böyle derler?
heh,
Anlatabiliyor muyum? 2000 dolar hani tarihinden beri sadece birkaç hafta oralarda vakit geçirmiş. Daha fazla vakit geçirmeye başladığı sürece hedefi daha yukarılar olmaya devam eder diye düşünüyorum altının.
çok teşekkür ediyorum. Aslında bir anlamda varlığını korumak için en güvenli liman da diyebiliriz. Yani kar etmek için değil de varlığını korumak için en güvenli, risksiz liman diye de altını adlandırabiliriz.
Evet. Evet abi.
Bu bakış açısı.
Evet, şimdi bak mesela bu özellikle dışarıda daha son birkaç günün haberi bunlar. Mesela İngiltere hafifletilmiş uranyumdan oluşan silahlar, mermiler Ukrayna'ya vermekten bahsediyor. Amerika da bunu destekliyor. Kendileri de verebileceklerini söylüyorlar. Ruslar ne diyor? Ve Rusların çok üst düzey insanları söylüyor. Bu diyor Armageddon'a götürür işi diyor.
Yani o kadar, şimdi bak o dedik ya hani 300 yılın düzeltmesi diye. Bunlar da bunların içinde Sami abi, bunları da sayabiliriz. Biz son birkaç ayda nükleer savaştan konuştuğumuz kadar ben 50 yaşına geldim, ömrümde hatırlamıyorum. Hiç duymazdık yani biz bunları. Öcüydü onlar.
Yok. Yok.
Öcüydü onlar.
Yok. Savaş bitti demiştik hatta böyle. Kara savaşları bitti demiştik.
Dolayısıyla hani korumacı olmanın çok önemli olduğunu düşündüğüm zamanlar bunlar. Borsada biz şunu yapıyoruz ALB olarak, ben de ALB yatırım stratejisti Yavuz Hacıoğlu olarak. Mesela bugün ne yaptık abi sana söyleyeyim bak. Bir yukarı hareket oluştu. Bir kere onun çok kısa abi şöyle söyleyeyim. Çok kısa kısa dalgaları yakalamaya çalışıyoruz. Anlatabildim mi? %2, %3 olursa biraz daha fazla. Anlatabildim mi? İlk önümüzde ne var? Yani bana soranlara da San Mari'deki toplantımızda da buluşmamızda da cumartesi günü aynı şeyi söyledim. Ben bugünden uzun vadeli hisse senedi önerisi yapmıyorum. Çünkü o faturayı ödemeye başladığımız zaman, o bahsettiğim faturayı ödeyeceğimiz zaman tamam. O zaman yapabilirim. Ama şimdi değil. Şimdi küçük küçük dalgaları yakalamaya çalışıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Mesela ne oluyor? Akbank sabah açılışta 18.23'e gidiyor. Benim endeks 30 özelinde baktığım bir direnç seviyesi var. Çalışıyor mu? Çalışıyor. O zaman fiyat geri çekilmeye başladığı zaman ben bunu nereden alırım da tepkide biraz para kazanırıma bakıyoruz. Nereye buluyorsun? 17.83. O seviyeler konusunda bir sıkıntımız zaten çok şükür yok. Sabancı Holding 41.30 diyoruz, tamam mı? 41.34 diyoruz. %2 tepki veriyor oradan. %1 tepki veriyor. %5 tepki mesela 4850-4900 arası şu %10'luk son bir haftada olan 7-8 günde olan düşüşün artık tepki seviyesiydi. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Son birkaç gündür buradan tepkilere hareket ediyoruz. Yani biz oturup şey yapmıyoruz. Eyvah ben aldım şeyimi, kapattım hesabı, daha işlem yapmıyorum. Öyle bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Periyotları kısalttık. Oyundayız. Böyle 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 devam edeceğiz.
Evet, oyunda kalmaya devam edelim diyoruz.
Evet.
Temennimiz o yönde olsun. ALB Yatırım Stratejisti sevgili Yavuz Hacıoğlu. Çünkü sohbetinden çok keyif aldığım bir dostumsun, kardeşimsin her şeyden önce.
Eksik olma abiciğim. Ben teşekkür ederim.
Ben böyle iyi de her şeyde söylerim böyle insanların yüzüne. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar siz de aynı şekilde bizi güzel dinlediğinizi ümit ediyorum. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olursa seviniriz. 200 bine şurada çok az bir sayı kaldı. Hani hayatın bu zor geçen günlerinde hayatımızın daha güzel geçmesini diliyorum. Herkesin de Ramazan'ını tekrar bir kere daha mübarek ediyorum, kutluyorum. İnşallah iyilerin sayısı artar, kötü insanların sayısı azalır. Biz de daha mutlu ve daha huzurlu yaşarız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.